Bir başka oran orantı sorusu. Aynı kapasitedeki makineler 30 ton poşet üretebiliyor. Makinelerden 10 tanesi bozulunca aynı sürede 20 ton poşet üretebiliyor. Buna göre başlangıçta kaç makine vardır demiş. Bu soruda ilk başta ben ilk durumdaki makine sayısını bilmediğim için x diyerek başladım. Bu x tane makine 30 ton poşet üretiyor. Sonra bunlardan 10 tanesi bozuluyor. Yani x eksi 10 tane olacak. Ve bu 20 ton poşet üretebiliyor. Doğru orantı mı ters orantı mı diye baktığım zaman makine sayısı azalmış, üretim o da azalmış. O zaman bu doğru orantı olmak zorunda. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x çarpı 20 x eksi 10 çarpı 30'a eşit olması lazım. Her ikisinden birer tane sıfır siliyorum. Yani 10'a böldüm. Daha sonra ifadeyi dağıtıyorum. 2x eşittir 3'ü hem x ile hem eksi 10 ile çarpmam gerekir. Yani 3x eksi 30 yapar. Eksi 30 sol tarafa, 2x sağ tarafa gelirse x eşittir 30. Yani ilk durumdaki makine sayısı 30 taneymiş. Doğru cevabımız C şıkkındaki 30 olacak.